Bilmiyorum ama işte onu Devrim Bey'e soracağız. Tam olarak Devrim Bey'e soracağız. Biliyorum çok yakın takip ediyorsunuz Devrim Bey'i. Devrim Aykıl şu anda Devrim Akyıl, pardon Aykıl nereden çıktı ya? Devrim Akyıl şu anda karşımızda. Devrim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem. Nasılsın?
İyiyim, gayet iyiyim. Hasret kaldık birbirimize. Hakkımda gıybetler yapılıyor yayınlarda. Biraz yanlış ve yalan şeyler söylüyor. Yok büyük aşkmış da öyleymiş de böyleymiş. Tamamen yalan. Adam ne telefonumu açıyor ne bir şey biliyorsun. Ondan sonra öbür kanallara çıkılıyor. Görüyorum hep güzel kadınlarla yayınlar yapılıyor. Bunları takipteyim. <chuckles>
<laughs> Vallahi kusura bakma kaçırdım çok böyle bir şey. Birkaç kere bu Murat'la yayınlarınızda bağlantıları kaçırdım. Gerçekten kusuruma bakma. Telefonla biraz kötüyüm ben.
Estağfurullah.
Ama bugün nihayet uzun zaman sonra bir araya gelmiş olduk.
Beraberiz, harika, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Ya Devrim, şimdi ben yani 26 dakikadır halimizi anlatıyorum. Evet, çok fena. Bence de evet, aynen aynı fikirdeyim. Ben de öyle eyvah bakışı o. Ben <unintelligible> Gibi diye bir dizi var, internet dizisi. Orada geçenlerde bir bölüm izledim.
Evet.
Birisi işte haberleri dinliyor. İki kişi oturmuşlar, o iki ana karakter. Haberler böyle devam ederken biri dönüyor, diyor ki ya diyor yeterince kötü değilmiş gibi halimiz, bir de bize anlatıyorlar diyor. <laughs> Tam benim işim bu ama yapacak da bir şey yok.
<laughs> Çok iyi.
Anlatıyoruz çünkü haber bu ve hani insanlar ne bileyim bir pozisyon alsın, bir şey yapsın ama kendilerini nasıl koruyacaklar onu da bilmiyorum. Şimdi önce şunu sorayım lütfen. Durum nedir? Yani tarihin şu anında ekonomide göstergelere baktığımızda sen ne diyorsun? Yani demin zaten bir şey demeye gerek kalmadı ama <chuckles> yaptığın mimikle anladık ama yani neden bu kadar fragile, kırılgan bir haldeyiz?
<laughs>
Birkaç cümleyle onu anlat ne olur. Sonra da İran, İsrail falan piyasalar hepsini soracağım. Buyurun.
Tabii. Ebru <laughs> Ebru'yla sabah yayın.
Tabii bak, Fatihler, Bahar Feyzanlar, Kara Muratlar, bunları hep kaydedin. Kaydedin bunları. Bizim ekip.
<laughs> Özlem kusura bakma gerçekten.
Merhaba, ben çok memnun oldum.
Ebru beni çok yordu.
<laughs>
Sabah çok yoruyor ondan. <laughs> Sana çıktı faturası. Şimdi Özlemciğim bu aslında bu bilançoydu, şuydu buydu az önce verdiğim bütün bunlar malumun ilanı.
<chuckles>
Yani bilançolar zaten geçmişi gösterir. Yani ortadaki resmi fotoğrafını çeker. Yani geçmişte son 4 senede 5 senede yapılmış hatalar. Yani uzun zamandır çok hata yapılıyor da son 5 senede yapılan sürekli olarak bir manevra değişiklikleri, faizi indir, faizi çıkar, şunu yap, bunu yap, enflasyonu şey yapar. Yani devletler aslında bak bütün dünyadaki devletler tercih eder aslında enflasyonu. Enflasyon bir vergi çeşididir ve gelecekte alacağın şeyi öne alma şeklidir aslında. Vatandaşın sırtına yük biner fakat devletin aslında bundan hiçbir zararı yoktur nette. Ama vatandaş çok büyük zarar eder. Onun için bir enflasyon, biz bir enflasyon yaratalım.
Şu işi öne alalım ve bu seçimin, yani 14-28 Mayıs seçimleri için söylüyorum. Bunu ipini göğüsleyelim gibi bir plan yapılmıştı ki ben bunu kanalımda 2,5 sene önce anlattım. Dedim ki bir devalüasyon tarzı bir şey yapılacak. Ondan sonra o 2021 sonbaharında, daha sonra da seçimi getirmek için onunla bir plan var. Ki bu tamamen piyasa sezgisi, ek şeyi iyi takip etme hamleleri. O yapılan o 18'den doları 18'e götürüp sonra 10 liralara düşürme, kur korumalı mevduat gibi böyle acayip bir şey bulduk. İşte Türkiye ekonomisini değiştireceğiz. Bütün bunların aslında bugün az önce anlattığın o bilanço filan onların aslında sonucu. O sonuç bir de çok eksik gösteriyor. Daha mevcudu göstermiyor. Mevcut sorun ondan çok daha büyük. Yani orada realize edilmiş zararları görüyoruz. Daha realize edilmemiş bir o kadar daha zarar var. Yani mevcutta şu anda hatta daha da fazla artabilecek bir risk var. Çünkü biliyorsun biz bu kur korumalı mevduat olayında 135-140 milyar dolarlara kadar çıkmıştık toplam. Yani fiktif bir ürün yarattık. Kasada ne dolar varsa hepsini sattık. Dedik ki yeter ki artık dolarla işiniz olmasın ama biz dolarınız bizde, hani şey gibi tefeci gibi devlet dedi ki dolarınız bizde, bunu hani güvencesi bizde, dolarınız dolar. Halbuki ortada dolar yok. Onlar satıldı, doları zapt ettiler onu. O arada ucuzdan krediler dağıtıldı. Belli bir kesim buna çok tabii ulaştı. Herkes ufak tefek bir şeyler aldı. Aa, evi arabası olan oradan aa ne güzel bu iş dedi, biraz paralar kazandı. Ama borsaya biraz yatırım yapanlar, kriptolar oradan buradan derken kolay parayla bir şeyler yapıldığı zannedildi. Halk tabii çok az bundan böyle biraz şey fayda aldı. Daha sonra enflasyon olarak çok daha büyük bir zarar aldı. Şimdi bunun bütün bu yenilen hurmaların sonuçlarına döndük. Şu anda artık işin gerçeğine döndük. Şimdi ortada dediler ki bütün kasa tamamen boşaldı. Biz bu kasayı düzeltmemiz lazım. Hemen işte Mehmet Bey geldi. Ekonomi yönetimi, çözümler nedir? İşte ortodoks metotlara, rasyonel politikalara döneceğiz dendi. Faiz aldılar 8,5'tan getirdiler 45'lere 50'lere. Buralarda geziniyoruz ama çözümde aslında hiçbir çözüm yok. Aslında nette hala bir ortodoks para politikası da yok. Hala enflasyonun çok aşağısında bir faiz var. Hala devlet harcamaları şey gibi gidiyor. Bir tek emekliye ve işte asgari ücrete geldiği zaman yok biz onu veremeyiz. İşte çünkü söylemiyorlar da ben ona IMF diyorum. IMF reçetesi bize aman biz size para verebiliriz. Böyle disiplinli devam ederseniz. Bütün hikaye bu. Ortada milyarlarca dolar bir zarar var.
Aa,
Tabii.
Yolun sonunda IMF var diyorsun yani sen. Eninde sonunda oraya gideceğiz diyorsun. Ha çünkü zira şunu söylemiş Mehmet Şimşek. Demiş ki bizim demiş temel meselemiz enflasyonu patlatmamak. Patladığı kadar patlamış babacığım, her taraf Şey olmuş, iltihap olmuş yani her yere bulaşmış enflasyon. Ama diyor daha fazla patlatmamak için hiçbir şekilde emekliye ara zam da yapmayacaklarmış. Asgari ücrete de zam yapmayı düşünmüyorlarmış. Şimşek bunu çok net olarak söylemiş. Çılgınca bir IBAN kontrolüne başladılar biliyorsun. İşte efendim IBAN'la ödenen paralar, ücretler, esnafı şimdi kontrol altına alıyorlar. Kiracıların ev sahiplerinin peşine düştüler. Vergide KDV'yi gıdada KDV'yi yeniden düzenleyecekleri söyleniyor filan. Sen diyorsun ki bu iş aslında IMF ile günün birinde el sıkışmak için.
Günün biri değil, çok yakın. Çok yakın. Yani şimdi biliyorsun yarın IMF'le görüşmeler var. Şu anda Merkez Bankası Başkanı Washington'da ve Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek de Washington'da. Görüşme halindeler. Yarın randevuları var yanlış bilmiyorsam. Ve bu hafta...
Evet, doğru. 16 Nisan'dı. Yarın 16 Nisan. Haklısın.
Aynen. Şimdi bu görüşmeler aslında bütün bu konuşulan Merkez Bankası'nın geçen hafta, 2 hafta önce piyasaya sızan bir mektubu vardı biliyorsun. İşte asgari ücret zam yapmayın lütfen falan hani devlete. Sanki Ekonomi Bakanı'na sanki haberi yokmuş da Merkez Bankası Başkanı yazmış da. Bunlar biliyorsun talimatla yazılan şeyler. Yani Ekonomi Bakanı diyor ki böyle bir şey yaz, senden gelsin. Hani bürokrattan geldi bak benim elim kolum bağlı. İşte Sayın Erdoğan hani Cumhurbaşkanı'na da söylediği zaman yani bunlar hep bir mizansenin oynanış şekli. Burada ortada bir oyun var. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Herkes kasanın net şekilde boş olduğunu biliyor Özlem. Bu kasayı doldurmak için de dış finansmana ihtiyaçları var. Finansman da biliyorsun bak gittiler Körfez'e 50 milyar dolar aldık dediler. Geldiler oradan bir kuruş, bir kuruş gelmedi. Sonra dediler ki onun bir 8,5 milyar dolar gelecek sukuk halinde, o da ertelendi sonradan. Dolayısıyla yani IMF, Dünya Bankası gibi kurumlar bize onay vermeden Körfez'deki notlar şeyler de girmedi içeri. Yani dediler ki siz bir seçimi geçirin. Ondan sonra şu IMF'le bir masaya oturun. Bak Mısır çok güzel örnek Özlem. Mısır'a Ocak başında IMF'le oturdular. Dedi ki Mısır siz bir deval yapın, bir devalüasyon yapın bir %30. Faizleri bir arttırın. Ondan sonra oraya 54 milyar dolar para geldi 2 ayda. Yılın ilk 2,5 ayında 54 milyar dolar para geldi. Şimdi bizim de ihtiyacımız olan böyle bir 70-75 milyar dolar acil bir para var. Hem bu Merkez Bankası eksisini kapatacak hem bu KKM'yi şey yapacak, bitirip de en azından şey yapabileceğimiz. Bunların da ben hala reçetesinin net şekilde başka türlü imkansız olduğunu, IMF'le resmi olur, gayri resmi olur bir anlaşma yaparsın. Dersin ki işte biz bu şeyi uyguluyoruz zaten. Hani sizle biz anlaşmadan zaten biz bunları uyguluyorduk. Buna Onay gelir, der ki IMF evet işte bu yeni ekonomi yönetimi çok doğru işler yapıyor falan filan. Biz de burayı destekleyeceğiz. Hani bize ihtiyaçları yok ama biz de buraya bir para şey yapabiliriz ama zaten Körfez'den finansman gelecek falan. Ama az önce anlattığım gibi bunların hiçbir tanesi, ben ısrar ediyorum, devalüasyon olmadan, yani doları normal bir seviyeye getirmeden şu anda, normal diyorum çünkü anormal bir seviyedeyiz. Yani fark ettiysen sen de şu tatil boyunca Instagram falan yıkılıyor. Herkes Yunan adalarında, işte Avrupa'da ne kadar ucuz, şöyle ucuz, böyle ucuz.
Evet. Aynen.
Yani böyle bir düzenin, Türkiye'nin bu kadar fiktif, sanal, büyük bir balon, zenginliğin içinde olma ihtimali yok ama öyle varmış gibi, yani sanki çok zenginmişiz gibi Türkiye şu anda İstanbul özellikle, işte Bodrum'u, Çeşmesi filan dünyanın en pahalı tatil beldeleri, en pahalı lokasyonları oldu. Biz bunu hak etmiyoruz yani. Neden hak edelim? Yani keşke biz de varlıklı olsaydık, kasamız dolu olsaydı, biz de pahalı bir ülke olsaydık. Bunda bir sorun görmüyorum. Ama kasa bu kadar boşken, ihracattan ve bir şeyler alabilecekken, bir turizmden getiri sağlayacakken doğal olarak bunu ben ısrar ediyorum hala bir devalüasyon yapmadan ne IMF'ten bir para gelecek ne de bir şey. Bugün biraz dolarda hafif bir kıpırdanmalar gözledim özellikle vadeli işlemler piyasasında. Onun için hani bu hafta çok ilginç bir hafta olabilir. Yani herkes biliyorsun böyle ana akım ekonomistler bir şey olmayacak. İşte bu program uyguluyorlar. Orta vadeli programda döviz artmayacak. Hedefler var falan diyorlar. Ben de ısrarla diyorum ki o orta vadeli programdaki hedeflerin hiçbir tanesi tutamaz. Bu Merkez Bankası bilançosundaki zarar filan bunlar bunun içinde yok ki. Yani bir hazine bir şey veriyor. Orada zararları yani zaten dev açık veriyor. Onu geçtik. Merkez Bankası bilançosu tarihinde ilk defa böyle bir zarar etti ve az önce izah ettiğim gibi bundan bir o kadar daha zaten bir zarar var. Açık zarar var. Realize edilmemiş. Bir de hesapta şu anda hala 65-70 milyar dolara yakın bir miktar fiktif yerine konması gereken dolar var. O da yok.
O da yok.
Dolayısıyla onu evet, ya onu bir defa bence otomatik olarak bir gece TL'ye çevirmek zorundalar. Bunun hiçbir şekilde artık lamicimi yok. Yani Türkiye böyle bir uzunca bir zamandır bir şeyleri erteliyor. Çünkü biliyorsun sen de uzun yıllardır şeyi takip ediyorsun, ekonomiyi de siyaseti de. Türk halkının bir dövizle bir kriz algısı var. Yani illa döviz arttığı anda diyor ki kriz var. Şimdi döviz yüksek değil ya, kriz var diyemiyor. Ben çok zorluk çekiyorum diyor. Enflasyonla boğuşuyorum, geçim sıkıntısındayım diyor. Ama bakıyor dolar artmamış. Ya arkadaş bu tamamen bir algı manipülasyonu. Yani Türkiye şu anda tarihinin ekonomik olarak bence en kötü vaziyetinde. Ama kuru tuttuğu için böyle fiktif ve algıyla bunu da sanki hani abi kasamız öyle boş falan değil, nereden çıkarıyorsunuz dediği zaman bak tutabiliyoruz hala dediği zaman bu algıyla halkla kamuoyu nezdinde hala prim yapabiliyor. Hatta hala ana akım ekonomistlerin desteklediği bir orta vadeli program sunabiliyor. Yani çok komik bence ama yani gerçeklerden çok uzak ama bir şekilde öyle ya da böyle sürdürülüyor. Ama ben bu yolun sonuna geldiğimizi düşünüyorum.